Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi dört Temmuz Cumartesi A B D Saratoga Hipodromu'ndaki altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. dokuz koşuluk bir program var yine. İkinci altılı ganyan dördüncü koşudan itibaren başlıyor yirmi bir kırk yedide. Ee, her zaman yaptığım gibi yurt dışı bahisçilerin bugünkü koşularla ilgili seçimlerini vereyim. yirmi dört Haziran, yirmi dört Temmuz Saratoga seçimleri, Andy Serling'in seçimleri şu şekilde. Birinci koşu, birinci altılı ganyanın ilk ayağı, dördüncü koşu, e, ikinci altılı ganyanın ilk ayağı ve dokuzuncu koşuda ikinci altılı ganyanın son ayağı aynı şekilde. Anthony Staple'ın yorumları da ekranda gördüğünüz şekilde. Bu, e, ekranda gördüğünüz web sitesini videonun sonunda link olarak veriyorum. İsteyen arkadaşlar oradan daha detaylı bakabilirler. İkinci altılı ganyan yirmi bir kırk yedide başlıyor. Dördüncü koşuyla bir satış koşusu. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin yüz metre çim pistte bir şartlı koşu. Koşuda on bir isim start alıyor. Günün zor koşularından bir tanesi. on numaralı Forced ilk yer vermek istediğim isim. Koşuya baktığımızda koşu kırk bin dolarlık, orta seviyenin biraz altında bir satış koşusu. elli iki bin dolar toplam ikramiyeli. on numaralı Forced Ricardo Santana Junior ile start alıyor. Son startında elli bin sekiz yüz seksenlik bir şartlı koşuda boyun farkıyla bir üçüncülüğü var. bin metre e, çimden kuma alınan yarışta Pimlico'da üç Haziran'da, üç Temmuz'da düzeltiyorum. üç numaralı Countdown Jose Ortiz ile start alıyor. Son startında elli binlik bir maiden satış koşusunu kazanıyor. bin iki yüz metre çim pistte bir on kırk üç derecesiyle. yedi numaralı Vodka Lemonade Twirling Candy yavrusu Joel Rosario ile start alıyor. O da son startında kırk binlik bir satış koşusunda yarım boy farklı üçüncü olan bir isim. Ondan önce de bin dört yüz metre çim pistteki maiden koşuyu bir yirmi iki altmış sekiz derecesiyle yarım boy farkla Irad Ortiz Junior ile kazanıyor gördüğünüz gibi. dört numaralı Bardolino Luis Saez ile start alacak olan bir isim. Bugün koşuya göre oldukça üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. dört numaralı Bardolino. Daha sonra beş numaralı Knockout Punch Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir isim. Ee, iki isme daha yer vereceğiz burada. iki numaralı Lyrical Poet Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Kariyerin ilk startını on bir Mart'ta e, bin iki yüz metre sentetik pistteki maiden koşu, vasat seviyedeki bir maiden koşu iki boy farkla kazanıyor. Son startında da kırk binlik bir satış koşusunda ikinci oluyor. Bir boy farkla bin iki yüz metre çim pistte Belmont Park'ta yirmi dokuz Nisan'da. İlk ayakta ikinci altılı ganyanın ilk ayağında son yer vermek istediğim isim on numaralı Tallaj Jose Lezcano ile start alacak olan bir isim. Linda Rice'ın antren ettiği bir isim, yazmanızda fayda var.
Geldik altılı ganyanın ikinci ayağına. E, Coaching Club American Oaks koşusu bir e, grup bir koşu, beş yüz bin dolar toplam ikramiyeli bir koşu. Burada arkadaşlar bir numaralı Malat Hat an itibariyle de zaten yüzde kırk beş oranında A G F oranına ulaşmış bir isim. E, kariyerinde beş kez start almış, beşini de kazanmış. Bu koşuları ilk startı kariyerinde iki bin yirmi yılında geçen sene, e, dokuz Ekim'de altmış üç binlik bir maiden koşuyu, e, yaklaşık iki boy farklı kazanıyor. Daha sonra <clears throat> bin altı yüz metre listed, bin altı yüz, tamamı koşularının kum pistte bin altı yüz metre, e, mesafedekini bir kırk otuz beş derecesiyle sekiz boy yaklaşık kazanıyor. Daha sonra bir grup iki koşuyu kazanıyor bin sekiz yüz metrede. E, yaklaşık bir boy farkla bir elli iki otuz altı derecesiyle. E, üç Nisan'daki Keeneland Hipodromu'ndaki bin yedi yüz metre kum pistteki grup bir koşuyu da baş farkıyla kazanıyor. bir kırk iki doksan dört derecesiyle ve son startında da bin sekiz yüz metre kum pistteki koşuyu bir kırk sekiz doksan dokuz derecesiyle kazanıyor. Bugün de, e, oldukça ağır bir favori çıkacak. E, bir milyon elli bin dolara satın alınan bir Curlin yavrusu. Todd Pletcher'ın antrenör ettiği bir isim. E, günün teki gibi gözüküyor. Geldik altılı ganyanın üçüncü ayağına. E, bu koşuda da bir maiden koşu, iki yaşlı İngilizlere mahsus. Çoğu ilk kez start alacak. beş tane isimde, beş tane tayda bir kez start almış kariyerlerinde. bin iki yüz metre kum pistte bir maiden koşu. Koşu yüz bin dolar toplam ikramiyeli bir üst grup koşu. Burada da altı isme yer vereceğiz. yedi numaralı Vatasha Into Mischief yavrusu dört yüz elli bin dolara satın alınmış. Chad Brown antren etti ve Irad Ortiz Junior ile start alacak. Büyük bir ihtimalle de favori çıkacaktır. yedi numaralı Vatasha an itibariyle de yüzde otuza ulaşmış durumda. Daha sonra dört numaralı Chileno, Ricardo Santana Junior ile start alacak olan bir isim. bin metre kum pistteki kariyerin ilk startında bir dördüncülüğü var. E, favori olduğu koşu. iki numaralı Labarde, Manuel Franco ile start alıyor. bin yüz metre kum pistteki kariyerin ilk startında boyun farkıyla aynı jokeyle bir ikinciliği var. Bir numaralı Midnight Worker, e, Luis Saez ile start alacak olan bir isim. Todd Pletcher'ın antrenör ettiği bir isim. sekiz numaralı Volcanic, Tyler Gaffalione ile start alacak. Aynı jokeyle bir dördüncülüğü var bin metre kum pistte ve son olarak da hemen altında yer alan dokuz numaralı Irish Sea, Jose Ortiz ile kariyerinin ilk startında altılı ganyan üçüncü ayağında önereceğim son tay.
Geldik altılı ganyanın dördüncü ayağına. üç yaşlı İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre çim pistte bir şartlı satış koşusu, opsiyonlu satış koşusu. Koşuya baktığımızda koşu seksen bin dolarlık şartlı satış koşusu, üst grup bir koşu. on bir numaralı Space Lounge, Joel Rosario ile start alacak olan bir isim. Bu koşuyla e, bir önceki startı geçen seneki bir Black Type koşuda üçüncülüğü var. Bu sene de seksen binlik bir e, şartlı satış koşusunda üçüncülüğü var. İlk yer vermek istediğim isim on bir numaralı Space Lounge, Christophe Clement'in antren ettiği bir isim. Joel Rosario ile start alacak. Bir de dört numaralı Hombre var. O da son startında e, bin yedi yüz metre çim pistteki bir üst grup bir maiden koşuyu yaklaşık dört boy farkla Dylan Davis'le kazanan bir isim. E, bir kırk üç on altı derecesiyle bin yedi yüz metre çim pistte. Bu iki isim buraya yeterli gibi gözüküyor bu grupta. Daha sonraki beşinci koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bir maiden koşu bin altı yüz metre çim pistte koşulacak. Bir numaralı Split and Double ilk yer vermek istediğim isim. Koşuya baktığımızda koşu yüz bin dolarlık bir üç grup maiden koşu. Bir numaralı Split and Double Jose Ortiz ile start alıyor. Geçen seneki son startı bin iki yüz metre çim pistte burun farkıyla bir ikinciliği var. Son startında da doksan binlik üst grup bir koşuda bu sene üç Haziran'da bin altı yüz metre çim pistte baş farkıyla bir ikinciliği var. Gene üst grup bir maiden koşuda. dokuz numaralı Ego Trip İrlanda'dan gelmiş. İlk startında İrlanda'da start almış. bin dört yüz metre sentetik pistte bir ikinciliği var. Bugün Tyler Gaffalione ile start alacak. Amerika'daki ilk startında dokuz numaralı Ego Trip. üç numaralı <clears throat> Rastafara Irad Ortiz Junior ile start alıyor. O da bin yedi yüz metre e, çim pistteki kariyerinin son startında bu sene sekiz Mayıs'ta Belmont Park'ta doksan binlik üst grup bir koşuda bir boy farkla üçüncülüğü var. üç numaralı Rastafara'nın Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir isim bugün. Son olarak da iki numaralı Baby Blight, e, Joel Rosario ile start alacak olan bir isim. Bu da bin altı yüz metre çim pistte kariyerinin ilk startında geçen sene bir boy farkla bir üçüncülüğü olan bir isim. Bu dört isim bu ayak için yeterli. Altılı ganyanın son ayağı üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin dört yüz metre kum pistte bir koşu. altı numaralı Caramel Swirl ile başlayacağız. Godolphin ekürüsüne ait Junior Alvarado ile start alacak olan bir isim. Koşuya baktığımızda koşu yüz üç bin dolar toplam ikramiyeli şartlı üç grup bir koşu. altı numaralı Caramel Swirl, e, Union Rock yavrusu William Mott'un antren ettiği bir isim. Junior Alvarado ile start alacak. E, oldukça üst grup koşularda e, start almış. Bir önceki startını dokuz Nisan'da bin dört yüz metre kum pistte bir yirmi iki altmış derecesiyle uzak ara kazanmış. on boydan fazla bir farkla aynı jokeyle. Son startında da bir grup iki koşuda start almış. sekiz numaralı Flash Magic Ricardo Santana Junior ile start alıyor. Son startında yüz bin dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşuyu beş buçuk boy farkla aynı jokeyle kazanıyor. bin üç yüz metre kum pistte bir on altı yirmi derecesiyle. yedi numaralı Zaynal Arab Javier Castellano ile start alacak olan bir isim. Son startında üç Nisan'da bin üç yüz metre kum pistte bir ikinciliği var aynı jokeyle. Son olarak da burada beş numaralı Amendment on dokuz Jose Ortiz ile start alacak olan bir isim. bin altı yüz metre, e, kum pistteki ıslak zemindeki maiden koşu doksan bin dolar toplam ikramiyeli üst grup bir maiden koşuyu iki boy farkla aynı jokeyle kazanmış bir otuz yedi elli sekiz derecesiyle. Bu beş isim buraya yeterli gibi gözüküyor. Yedili plasenin ilk ayağı üçüncü koşu yirmi bir on beşte de start alıyor. üç yukarı İngilizlere mahsus bin üç yüz metre kum pistte bir şartlı koşu. Koşuda yedi isim start alacak. Koşuya baktığımızda koşu yirmi beş bin dolarlık bir satış koşusu. Toplam ikramiyesi elli beş bin dolar olan. Burada, e, son startında yirmi binlik bir satış koşusunu üç buçuk boy farkla kazanan ve Javier Castellano ile start alacak olan beş numaralı Alcuz var. E, eğer iki isim yazacaksanız, e, hemen altında yer alan altı numaralı Strolling'i de önerebilirim. Alcoz'un kazandığı koşuda ikinci olan bir isim. E, bu iki isim yeterli. Alcuz öncelikli olmak üzere Javier Castellano ile yedili plasenin ilk ayağında. Altılı ganyan şablonuna geçmeden önce çoğu arkadaşımın bildiğini sandığım w w w nokta x p racing nokta com web sitesi var. Hiçbir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Sadece sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. E, programda atların bütün, e, koşuları seçip atların bütün geçmişteki videolarına ulaşabilirsiniz. Bazı atların bugünkü koşuya ait galoplarına, e, ulaşabilirsiniz. Az önce üzerinde izahatta bulunduğum P D F belgeye ulaşabilirsiniz ve şu an izliyor olduğunuz videoya ulaşabilirsiniz. E, aynı zamanda buradan da altılı ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Faydalı olabileceğini düşündüğüm bir site sizler adına. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonuna tıklayıp abone olursanız sevinirim. Geldik altılı ganyan şablonuna. Altılı ganyan şablonu, e, ekranda görüldüğü şekilde arkadaşlar. Size yol gösterme adına yaptığım bir çalışma. Siz de kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin. İlk koşu bir satış koşusu: on numaralı Force, üç numaralı Countdown, yedi numaralı Vodka Lemonade, dört numaralı Bardolino, beş numaralı Knockout Punch, iki numaralı Lyrical Poet ve altı numaralı Tallaj. İkinci ayak dört ismin start alacağı bir grup bir koşu. Ee, bir numaralı Malathat kariyerindeki beş startında kazanan bizim çeşitli mesafelerde tamamı kum pistte.
Tek olur gibi gözüküyor. Üçüncü ayak yedi numaralı Vatasha, dört numaralı Chileno, iki numaralı Labarde, bir numaralı Midnight Worker, sekiz numaralı Volcanic ve dokuz numaralı Iris Sea. Dördüncü ayak iki isimle geçtik. on bir numaralı Space Lounge ve dört numaralı Hombre yeterli gibi gözüküyor bu ayağa. Ee, beşinci ayakta da ikinci altılı ganyandaki beşinci ayakta da bir numaralı Split and Double, dokuz numaralı Ego Trip ilk kez start alacak Amerika'da. Ee, üç numaralı Rastafara ve iki numaralı Baby Blight şans verdiğim isimler arasında. Son koşuda da altı numaralı Caramel Swirl, sekiz numaralı Flash Magic, yedi numaralı Zainal Arab ve beş numaralı Amendment on dokuz şans verdiğim isimler arasında. Hepinize mutlu bir cumartesi günü diliyorum. Ee, yola çıkacak olanlara trafikte dikkat etmelerini öneriyorum bir kez daha. Bayramın son günleri, dönüşler başladı. Abone değilseniz de şuradan e, abone olursanız sevinirim. Hepinize mutlu günler, bol şanslar.